Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem nasibimizin açılması için. Bu hazırladığımız kağıdı bilgisayarda ekran görüntüsü alıp muska haline getirin ve çantanıza taşıyın. Yavaş yavaş nasibinizin açıldığını göreceksinizdir. 20-25 gün içinde birçok olumlu şey hayatınıza gelecektir. Eğer ki ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz, daha özel bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız işlem kendi gücümüzün daha üzerinde güç kullanabilmek için yapılacak olan bir işlemdir. Bu her anlamda kullanılabilen bir güçtür. Kavga ederken olsun, evinde olsun, ilişkinde olsun her şeyde kullanabileceğiniz bir güç. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınızda güzel bir yerde saklayın. 20-25 gün içinde birçok şeyi güzel olduğunu göreceksinizdir. Ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Dediklerimi uygulayın. Allah'a emanet olun.